Herkese merhabalar sevgili hobidaşlar arkadaşlar. Bugün size iki bin yirmi iki yılında kurduğum nano deniz akvaryumundan bahsedeceğim. Başlarken, e, yani bu akvaryum kurmadan önce kafamda bir sürü deli soru vardı. İnternetten belki bir ay, iki ay araştırdım, okudum. Korktum. Kurabilir miyim, kuramaz mıyım? Altından kalkılır mı? İnternette okuyorum. on bin liralar, on beş bin liralar yok, o, o olmaz, bu olmaz, o malzeme olmadan olmaz, şunu yapmadan olmaz. Elinde patlar her şey, boş yere masraf yapma. Yani bayağı bir korktum işin aslı. Sonra dedim ki ben bunu yapacağım. Yani ben deniz akvaryumu yapmak istiyorum. Ben A- Antalya'da doğdum, büyüdüm. Denize olan tutkum yani her zaman beni, yani başımın kenarında bir deniz görmek istiyorum. Küçük bir deniz, öyle diyeyim. Neyse, tatlı su akvaryumu aşaması bitti. on yıl, on beş yıl tatlı su akvaryumunda birçok balığa baktım. Canlı doğuranlar, cikletler, farklı türler hepsini besledim. Yani yılan balığına kadar besledim. Ondan sonra dedim tuzlu su akvaryumunu kurayım. Fakat çok fazla bilgi, bilgi kirliliği var. Yani şöyle, ben de bu aşamada daha amatörüm deniz akvaryumunda. Fakat sizin de istediğiniz gibi ucuz yollu, herkesin kurabileceği bir bütçede deniz akvaryumu nasıl yapılır? Bunun bilgisini vereceğim size. Şimdi ilk olarak bir tane tank aldım. Bu otuz iki litre clear camlı ithal bir tank. Gördüğünüz gibi kenarları daha kalın, hatta altında da plastik ayakları var, mobilyaya zarar vermemesi için.
Ardından kum aldım. dört kilo kum aldım. otuz iki litre tankım için. Bu dört kilo kum ne kadar? Kilosu on liradan kırk lira. Şimdi ben bu bahsettiklerimi de tek tek açıklamalar kısmında yazacağım. Maliyetlerini, ürünleri. Şimdi kısa bir üstünden geçeyim. Ardından açıklamalar kısmına da bakarsanız göreceksiniz detaylı olarak. Kum aldım. Kilosu on liradan kırk lira. Ardından ithal kaya aldım. Karipsi dediğimiz kaya. Zaten görselde görüyorsunuzdur. Ee, bu kaya normal yerli kayadan görsel olarak daha güzel. Buna biraz daha bir para ayırdım diyebilirim. iki kilo bir kayam var. Buna yüz elli lira verdim. Ardından bir tane ısıtıcı aldım. yüz watt. Bu akvaryumda elli watt da yeterli olur aslında. Alacağım yerde elinde elli watt yoktu. Ben yüz watt aldım. Ee, bunu yüz liraya aldım. Bir tane şimdi en büyük aşama burada deniz akvaryumunda şey oldu. Protein skimmer ne yapacağım? Yani protein skimmer'ı. Ne kullanabilirim? Ne kullanmam lazım? Yani biri diyor nano akvaryumda protein skimmer'a gerek yok. Birisi diyor protein skimmer olmadan asla olmaz. Birisi diyor mercan beslemeyeceksen iki tane perkulu yani palyaço koyacaksan skimmer'a hiç gerek yok. Boş yere alma. Şimdi ben ilk ol-, olarak videonun devamında göreceksiniz. Dalga motoru kullandım. Fakat akvaryum tank küçük olduğu için bunda sump da yok arkadan veya yandan sump sistemi de yok. Dalga motoru çok fazla bir yer kapladı tankın içinde. O yüzden bir araştırma içine girdim. Bana dedikleri fiyatlar bin lira, bin beş yüz lira protein skimmer'lar. İşte Eheim al, Resun al, ondan sonra Tunze al, Tunze dokuz bin iki. Ya dedim ki ben öğrenciyim, bunlara para veremem. Ama protein skimmer'da olsun istiyorum. E, bu arada çevremde de birçok ö-, örnek var skimmer olmadan kuranlar. Hiç de sıkıntısız tank devam ediyor. Çok fazla can yük, canlı yükü olmadığı için. Ama ben dedim skimmer kullanacağım. Gittim iyi bir araştırma sonucunda, bir iki günlük bir araştırma sonucunda üç yüz liraya sıfır bir tane skimmer buldum. Bunun avantajı bana hem kendi şelale filtresi var. Biyolojik fil-, filtrasyonu sağlıyor, mekanik filtrasyonu. Pislikleri tutuyor. Bildiğimiz şelale filtre mantığıyla çalışıyor. Hem de içerisinde hava taşlı bir skimmer var. Yani bu sayede ben bu alet sayesinde hem mekanik filtrasyonu pislikleri sağ-, tanktan alıyorum. Hem de skimmer hani, e, biyolojik filtrasyonu sağlıyorum. Ben bunu üç yüz liraya aldım, hem de sıfır aldım. Yani Asla dediler üç yüz liralık şey iş görmez. Boş yere alırsın. Vallahi benim tankım şu an üçüncü ayı. Hiçbir sıkıntı yok. Balıklarımın keyfi yerinde, mercanlarımın keyfi yerinde. Ben şimdi şöyle bir yakından göstereyim size kullandığım Skimmer'ı. Bakın. Şelale filtre bildiğimiz tatlı su tanklarındaki. Üstünde güzelce toplayan bir tane Skimmer var. Hava motoruyla çalışıyor bu. Kendi içerisinden de çıkıyor. Yani üç yüz liraya tankın arkasını göstereyim. Bakın. Hava motoru da çıkıyor. Cihaz da çıkıyor. Hem ben bunu kullanınca dalga motorunu da iptal ettim. Bunun akıntısı gayet yeterli geliyor mercanlarıma, bakın. Mercanlarımızın keyfi çok iyi. Son derece güzel açıyorlar. Burada bir ladder'ım var. Dalga motorunu iptal ettim çünkü tankta kalabalık yapıyordu. Ardından işte gerekli tuz ölçümlerimi vesaire yapıyorum. Hiçbir test kullanmıyorum. Yani ne nitrat testi yaptım, ne pH ne K H. Su değişimlerimi iki haftada bir yüzde on yapıyorum. Genelde pazar günleri. Ne K H testi yapıyorum, ne magnezyum yapıyorum, ne fosfat. Ha bana şimdi bunu görenler kızacaktır. İyi akvaryumcular, hobiciler. Test yapmadan deniz akvaryumu olur mu? Yani benim bu videodaki amacım düşük bütçeyle ben bir öğrenci olarak bu akvaryumu kurabildim. Size öyle diyeyim. Balıklarımı da şehir dışından otobüsle aldım. Mercanlarımı da keza birçoğunu öyle aldım. Ardından ee, ilk başta almamıştım fakat gerekli oldu. Bakın burada bir Dolphin marka yüzey emici var. Turuncu görüyorsunuzdur. Yüzey emicim başta yoktu. Fakat bakın şu an yüzey kirli. Yüzey emici olmayınca bu yüzeydeki kirler çok fazla artıyor. Onu da doksan liraya aldım. Sıfır yani. Sonra dedim bu şekilde olmaz. Gidip bir tane yüzey emici alayım. Bir de yüzey emici aldım. Yani gördüğünüz gibi tankta çok basit, maliyet çok düşük şeyler var. Gördüğünüz gibi mercanlarım var. Genelde hep soft türler bakıyorum. Mushroomlar var. Polipler var. Şurada bir tane red mushroom, leather var. Arkada Kenya tree var bir tane. Yani hiçbir sıkıntı yok. Su tamamlama cihazım yok. Ondan sonra R O cihazım yok. Damacana suyu kullanıyorum. Bana asla dediler olmaz damacana suyu. Damacana suyu olmaz. Balıkların ölür. Tankın yosun tutar. Vallahi ben damacana su kullandım. Hatta buzdağı su kullanıyorum. Markasını da verim. Saka su da kullanmıyorum. Her yere, her yerde yazan saka suyu da kullanmıyorum.
Buzluğa su kullanıyorum ve hiçbir sıkıntı yok tankımda. Üçüncü ayı bugün, yani inşallah bundan sonra da olmaz. Sadece yemlemeyi çok fazla yapmıyorum. Nitratı patlatmamak için, yani yemler yere düşmüyor. Balıkların yiyebileceği kadar yemleme yapıyorum. Ee, ardından ışığım zaten, şimdi ışık konusuna birazdan gelelim. Yani diyeceklerim bu kadar. A T C tuz ölçerim var. Refraktometre. Onu da şöyle göstereyim size. Bunu da yüz liraya aldım ikinci el. Yani hiç sıfır almaya gerek yok. Gayet güzel. Tuzumu ölçüyorum bununla. Elimde sadece bu var. Ne bir test var, ne bir katkı var, ne bir organik mercan katkısı var. Yani hiçbir şey yok. Ama baktığınızda şöyle tanka, mercanlarımın da keyfi yerinde, balıklarımın da keyfi yerinde. Bakın mercanlar da, bunu akşam çekiyorum. Hafif kapandılar. Gündüz daha da büyük oluyorlar. Yani gördüğünüz gibi düşük bütçeyle de tank devam ettirilebiliyor. Öyle diyeyim. Şimdi göstermek istediğim bir şey, yani bunu göstermesem de olur. Çok basit bir şey bu. Şunu da sonradan aldım. Bu da başta yoktu. Cam temizleyici. En küçük boy. E, tank su değerleri oturdukça tankta böyle hafif yosunlanmalar olduğu için gidip bunu da aldım. Bu da otuz liraydı. Bunu da sıfır aldım. Yani öyle McFloat falan kullanmıyorum. Al abi, ucuz cam tez-, temizleyici. Ne çiziyor ne bir şey yapıyor. Arasına taş kaçmadığı sürece hiçbir şey çizmez yani kolay kolay. Yani benim anlatacaklarım bu kadardı size. Son olarak en önemli konuya geleceğim. Işık konusu. Şimdi gördüğünüz gibi son konuya değinmek istiyorum. Tankımın üstünde Aquareef'in F otuz modeli var. Ee, aslında aydınlatma konusu çok göreceli ve hani karışık bir konu. Ben size şöyle diyeyim. Ben ilk başta bu tankı kurduğumda ay, bu Aquareef falan yoktu. Benim bütçemi aşıyordu. İnternetten gidip yani herkesin alabileceği bütçede şu aydınlatmayı aldım. Royal Mavi L E D. yüz liraya aldım. Bakın burada kumandası da var. Kısabiliyorsunuz derecesini vesaire, manuel kumandası. İki tane de plexi ayağı var. Plastik.
Ardından bana dediler ki bu ışık asla olmaz. Ben tankımı tam olarak iki iki buçuk ay bu ışıkla devam ettirdim. Ne bir yosun oldu, ee, ne de mercanlar öldü. Hiçbir şey olmadı. Baktığım türler soft olduğu için yani gidip aquarif almak istemedim başta. Gittim bir de şunu aldım elli liraya zaman ayarlı priz. Bakın saat ikide açılıyordu ışığım. Gece on birde kapanıyordu. Yani dokuz saat bir aydınlatma yapıyordum. Tankımda hiçbir sıkıntı olmuyordu. Ee, fakat sonradan dedim ki yani bu ben daha güzel bir gör- görsel elde etmek istiyorum. Hani renk tonlarını böyle daha güzel görmek istiyorum. Güzel bir araştırma yapıp bu Aquareef'in aydınlatmasını aldım. Bunu da ikinci el aldım yine uygun bir fiyata. beş yüz elli liraya aldım. Şimdi ben açıklamalarda detaylı olarak yazacağım maliyetleri. Fakat bu aydınlatmayı almak zorunda değilsiniz. Bu zevk meselesi. İçerisinde gün simülasyonu var. Hani kendisi güneşin doğuşu ve batışına göre renklerini ayarlıyor ve kapanıyor benim istediğim şekilde. Fakat gidip bunu almak yerine böyle gördüğünüz yetmiş seksen yüz liralık bir Royal mavi, mavi renk led ile soft mercan bakabilirsiniz en basit türlere. Ee, ama dersiniz ki daha güzel ben beyaz tonlara istiyorum veya kırmızı pembe tonlar istiyorum. Benim gibi gidip bu Aquareef'i alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Merak ettikleriniz olursa yine yorumlarda yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız, like ve yorum atarsanız da çok sevinirim. Bundan sonra devamlı videolar atacağım tankımla alakalı. Gelişmeleri, mercanların gelişmelerini. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınızı bekliyorum.